Arkadaşlar merhabalar. Ben Semih ARMUTÇU. Yeni bir AutoCAD eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda Modify menüsünde bulunan Align hizalama komutunu sizlerle beraber işlemeye çalışacağız. Komutumuz burada yer almaktadır. Gayet güzel, süper çözümler üreten güzel, hoş bir komutumuz arkadaşlar. Kısa yolumuz A L Enter'dır. Bu şekilde de aracımızı, komutumuzu aktif hale getirdiğimizi bilelim. Ben alıyorum bir tane circle. Rastgele çizdim. Buna isterseniz ölçü de verebilirsiniz. İstemezseniz ölçü de vermezsiniz. Diyelim ki elli milimetre olsun. Pardon. Heh. Bunu şu şekilde ortadan kuadratlardan birleştiriyorum. Geliyorum. Şu kısmı ne yapayım? Bir budayayım. Daha sonra rectangle aracımı aldım. Şu şekilde ölçüsünü bilmediğim bir dikdörtgen çiziyorum. Şimdi arkadaşlar ben Align hizalama komutuyla bu rectangle'ımı, yani dikdörtgenimi şuradaki çizginin uzunluğuna göre ayarlayacağım. Aslında bu bir hizalama komutu align ama bir aslında bir de ölçeklendirme de yapıyoruz. O yüzden müthiş güzel bir konu, komut dedim ben video başında arkadaşlar. Şu kenarı, yani şu uzunluğu alıp arkadaşlar çizginin uzunluğuna getireceğim. Komutumu aktif hale getiriyorum. Enter dedim. Hizalayacağım. Objemi seçiyorum. Enter diyorum. Şimdi buraya lütfen dikkat edin. Ne yaptık? Komutu aktif hale getirdik. Hizalayacağım. Aracımı, objemi seçiyorum. Onaylıyorum. AutoCAD benden şunu soruyor. Hizalayacağım objenin bir kenarını seç. Ben diyorum ki bu kenarını seçiyorum. Şimdi lütfen yine dikkat edelim. Dikkatli dinleyelim. Diyor ki AutoCAD, bunu diyor nereye hizalayacaksın? O noktanın bir, o kenarın bir noktasını seç. Ben burayı hizalayacağım. Bu noktayı seçtim. Nereye hizalayacağım? Burayı hizalayacağım. Bu noktayı seçiyorum. Bitti mi işimiz? Bitmedi arkadaşlar. İkinci kenarı seçiyorum. Burayı aldım. Geldim burada diğer kenarı seçiyorum. Şimdi burada size alt kısımda Align Specify Third diyor. Yani üçüncü noktayı seç diyor ama şu an üç boyutta olmadığımız için gerek yok arkadaşlar. İki, iki boyutta iki noktayla işlemlerimizi görebiliyoruz. Yine işlemimiz bitmedi. Noktaları seçtikten sonra Enter diyoruz. Burada yes mi no mu diyor. Scale objects based on alignment points. Yani diyor ki burada arkadaşlar, kaynak objen diyor, ölçeklendirilsin mi, ölçeklendirilmesin mi? Ben ölçeklendirilsin diyorum. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptı? Rectangle'ımı çizginin uzunluğuna göre ayarladı. C T R L Z diyorum. Şimdi tekrar komutu uygulayacağım.
Objemi seçtim, aktif hale getirdim. Bu kenarı seçtim. Bu kenarı seçtim. Bu kenarı seçtim. Bu kenarı seçtim. Enter diyorum. Bu sefer no diyeceğim. Bakalım ne olacak. No diyorum arkadaşlar. Bakın hiç büyütmeden kaynak objeyi kendi ölçüsüne ne yaptı? Oraya yerleştirdi arkadaşlar. Heh. Komutumuz bu şekilde. Hizalamaya yarayan, hizalarken de ölçeklendirme işlemini uyguladığımız güzel bir komutumuz arkadaşlar. Yine bir tane daha örnek yapalım. Büyük bir rectangle alayım şöyle. Kaça kaç olsun? yüz elli milime yüz elli milim olsun. Tamam. Bunu bir offset diyorum ben. Ne kadar? beş milim. Tamam mı arkadaşlar? Geldim. Şuraya da öyle büyüklüğü on nasıl? Çok oldu. beş diyelim. Salon yazıyorum arkadaşlar. Bir tane pembe panjurlu bir oda çizeceğim. Şunu aldım. Move dedim. Öyle taşıdım. Ama bunu biraz daha büyütelim. Küçük olmuş. on diyelim. on beş nasıl? Gayet güzel. Tekrar move aracıma giriyorum. Bunu bir hizalayayım. Tamam. Arkadaşlar burası benim salonum. Şuraya da bir tane televizyon koydum. Tamam. Rastgele çiziyorum. Geleceğim. Bunun televizyonun karşısına ne yapacağım? Bir tane ben koltuk atacağım. Ama şuraya geliyorum. Orta noktayı bulmama gerek var mı? Hatta şöyle inelim. Şuradan on beş milimetre uzunluğunda bir çizgi çizdim. Ben buraya bir koltuk yerleştirmek istiyorum. Koltuğu şuradan çağıralım arkadaşlar. Bu blok kısmına geleceğiz. Hani daha önce de söyledim sizlere. Bunları tek tek anlatacağım, merak etmeyin. Ne var burada? Bir benim koltuğum var. Bunu alacağım, geleceğim buraya hizalayacağım ve televizyona doğru baksın isteyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yönü ters değil mi? Yine align komutuna giriyorum. Objemi seçiyorum. Buna hizalayacağım. İlk önce şu noktayı seçiyorum. Geliyorum. Yaklaşayım. Burayı seçiyorum. Geliyorum. Bu noktayı seçiyorum. Ama zannedeceğim hata verecek arkadaşlar. Bu noktayı seçiyorum. Ama heh. Şimdi bir problem oldu. C T R L Z diyelim. Pardon arkadaşlar. Align komutuna tekrar giriyorum. Objemi seçiyorum.
Bakın arkadaşlar, tabi ters oldu ama hatta yine düzgün yapalım işlemimizi. Align diyelim. İlk önce şu noktayı seçiyorum. Sonra bu nokta, bu noktayı seçiyorum. Bu noktayı seçiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi televizyonun karşısına da ne yaptım arkadaşlar? Sandalyemi, koltuğumu yerleştirdim. Yani bu şekilde de ne yapabiliyoruz biz? Hizalama veyahut ölçeklendirme yapabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sormak istediğiniz, kafanıza takılan bir şey varsa lütfen yorumlar kısmına yazınız. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Sizler videoları beğendikçe, kanala abone oldukça bu videolar daha çok arkadaşınız tarafından izlenecek ve daha çok arkadaşınız bu videoları izleyip konuları öğrenecek, AutoCAD'i öğrenecek arkadaşlar. Hassasiyetiniz ve destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.